Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım ve doktorla oynuyorum. Ee, şöyle biraz e, şey build'i yaptım. Kurbanları tilt edebilecek bir build yaptım. Bakalım build'i kullanabilecek miyiz? Fakat haritada öyle bir harita geldi ki. Böyle bir çarşının şurada birini mi gördüm? Hı. Evet, çok güzel. Dracula hızlı düş şey yaptı, kırdı. Uzaklaştırıyor beni. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Güzeliz. Hatasını yaptı ve çok iyi. Çok iyiyiz, çok iyiyiz. Hemen bunu asalım. Hemen birazdan elektrik patlaması vereceğiz. Şurada bir atlama mı duydum? Kanki ne yapıyorsun? Amaç neydi burada kanki? Neyse, benim için sıkıntı yok. Benim için hook hook'tur. İkinci hook'umu da aldım. Okey, çok güzeliz. Şu an çok iyiyiz. Ha, şeyi kırdı. Lulubayı kırdı. Ama cem patlatıyor burada bak. Ya sprint olduğunda gördüm mü? Üzerine bir de sonra e, hit vurmaya çalıştım ya. Ya var ya. Neyse, hızım var. Bir hızım daha geldi. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İyiyim, iyiyim. Şunu vurdum. Yine şöyle bir elektrik patlaması vereyim. Milleti rahatsız edeyim en azından. İş yapar. Şunu yakalayabilirsem çok iyi olur. Ya çok düz koştu ya.
Yani artık düşecek zaten. Aşırı düz oynadı. Edmund'la uğraşmak istemiyorum. Şunu şuraya bir yere asayım. Şurada bir elektrik patlamasını vererek. Evet burada gördüm onu. Bu kim bu? Sanki boşa hit yedin ya durduk yere. Boşa hit yedin. Yani sadece palet düşürmek, kafama palet atmak için boşa hit yedin. E çok hatalı kullanıyorlar paleti. Yani doktora paleti önce atman lazım. Geç atarsan hiçbir işe yaramıyor. Evet, şansıma da burası kapalıymış. Neyse Allah'tan beni tam duymadı nereden geldiğimi. <clears throat> Bunlar Jen'i mainledi ya. Bu Jen'i yapmayı. Mesela bu elektriği yedikten sonra istediğin kadar yani şey yap, uğraş, bu paleti atamazsın. İşe yaramıyor. Yani elektriği yedikten sonra o palet atman atamıyorum zaten. Böyle bir elektrik verelim. Kankim yani hiç kendini hilettirmedin mi yani cidden? Kancadan kurtulup direkt canıma oturdun. İşte en sevmediğim oyuncu tarzı işte bu. Yani kendilerini boşa kastırıyorlar bu kadar. Gördüm birini. Hemen güzelce itimizi vuralım. Ha, diğeri de buradaymış. Kim o? Feng miydi uzaktan gördüğüm kadarıyla? Herhalde Feng olması lazım. Neyse şu deliliğimizi arttıralım. <clears throat> Çok güzel.
Ya yemedi elektriği. Garantici ya. Bakın direkt garantiye oynuyor. Yani paleti direkt düşürüyor. Kayamaz şu an. Elektriği yedi. Çok iyi. Şimdi hemen hemen e, bu da ikinci hook'una geçti. Şuradan bir elektrik vermek istiyorum. Ben şöyle vereyim. Kimse yok gibi yakınlarda ama. Burada biri varmış. Bu jeni yapıyormuş. Çaktırmadan kıyıda köşede. Neyse jeneratör hasarımızı verelim de. Direkt smoke'unu attı kaçtı. Şu paleti kırayım en azından. Çünkü burası kapıya yakın. Jeneratörü patlattı yine. Tamam kanka sen de vurayım bir tane. Sorun değil. Evet, çok güzel bir dead art. Çok güzel bir dead art gördük şu an. Evet, bunun ikiymiş. Bu ne yaptı? Ölüm spotuna getirip kendini. Boşa yani kendini öldürttü buraya gelip. En kötü hit yedikten sonra bir kaybolsaydı. Sıkıntı yok.
Ben de vurayım da en azından zıplasın kendini. Şuralarda bir yerde özelliğimizi basalım. Evet, boşa bir çalışma. Şu an hepsi last hook'unda. Hepsi şu an last hook'una girdi. Nereye gittin lan? Beni niye oraya sürüyor? Ha, biri burada bak. Silüet gözüktü. Yakın buralarda. Silüetler zaten adamların yakın olduğu yerlerde gözüküyor. Her ikisi de bağırdı. Selam. Çikolatam. Yani arkadaşına kendini buraya getirttim bak. Arkadaşına da ben ilgilenirim yani. Ya bu arkadaş zaten hiç arkada baktığı yok. Bu direkt bodozlama düz koşuyor. Bak direkt hiç acımadan paletleri deviriyor. Hı hı. Şu an evet batırdı. Şu an batırdı. Hiç arkasına bakmıyor. Bu direkt düz oynayıp palet düşürüyor. Ya oyunu biliyor mu? Biliyor. Yani bir de direkt alt F dört çekiyor ya. Yani bit var ya şunlar. Direkt sanki çok iyi oynuyormuş gibi de alt F dört çekiyor. Bu buralarda bir yerde bağırdı. Ve burada. Ha, hala buradaymış. Tamam, bunu da bir mori ile oyunu bitirelim. Yani güzel bir build. Sürekli jump patlatıyorlar. Aslında Lullaby kalaydı daha çok jump patlatırlardı. O erken gitti. Ama güzel oyundu en azından. Yani G G diyelim adamlara da.